Türkiye Gençlik Birliği de bir imza seferberliği başlattı. Şimdi bu seferberliği konuşacağız. İki konuğumuz stüdyoda bizlerle birlikte Türkiye Gençlik Birliği Genel Başkan Yardımcısı sevgili Duygu Karabulut. Sevgili Duygu, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ve Türkiye Gençlik Birliği Yönetim Kurulu üyesi sevgili Ebda Okutur da bizlerle birlikte. Sevgili Ebda, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Evet, bir imza seferberliği, biz de çalışmaları ekranlara getiriyoruz. İmza masasında da hummalı ve bir çalışma var. E şimdi siz de bir imza seferberliği başlattınız Türkiye Gençlik Birliği olarak ama önce şunu sormak istiyorum. Çalışmalardan önce neden Doktor Doğu Perinçek Cumhurbaşkanı olmalı? Hemen söz size bırakayım.
Tamam. Ee, öncelikle bütün izleyicilerimizi saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz. Ee, neden Doğu Perinçek aday olmalı? Ee, biz şunu şöyle cevaplıyoruz. Ee, en başta bugün bakıyoruz, bu sorunun cevabına e, gelmeden önce diğer ittifaklara bir bakmak lazım. Diğer Cumhurbaşkanı adaylarına bir bakmak lazım. Onlara bakınca aslında neden Doğu Perinçek'in aday olması gerektiğini görüyoruz. Ee, en başta da H D P'yi görüyoruz. Mesela daha bir saat önce bugün e, Millet İttifakı'nın adayı Sayın Kılıçdaroğlu H D P ile görüştü. E, bunu düşünüyoruz, biz Türk genci olarak düşünüyoruz. Bugün Kemal Kılıçdaroğlu H D P ile ne görüştü? Yani daha dün e, Nevruz kutlamaları adı altında Yenikapı'da, İstanbul'da Abdullah Öcalan'a, Öcalan'a özgürlük isteyen e, H D P ile bugün Sayın Kılıçdaroğlu ne görüştü? Ya da e, onların e, Cumhurbaşkanı adayı olabilmesi için H D P'nin desteğine e, ihtiyaç duyarken, onlardan destek görüşmesinde yaparken acaba Kılıçdaroğlu onlara ne vaat etti? Yani bugün H D P'nin desteğiyle Cumhurbaşkanı adayı olacak ya da H D P'ye ihtiyaç duyan e, Cumhurbaşkanı adayımıza bir soralım, bir bakalım. E, bugün o işte bölücü anayasayı getirmek isteyen, hatta P K K'nın siyasi uzantısı H D P, biz bunu çok açık net söylüyoruz. Bugün onunla birlikte e, bir Cumhurbaşkanlığı adaylığı, bir hükümet formülü önüne koyan e, C H P'yi acaba bugün H D P ile ne görüştü, ne vaat etti ve bunlarla mı acaba Türkiye'yi yönetecek? Bunları mı vaat ediyor Türk gençliğine ve Türk milletine? İşte o altılı masaya bakıyoruz, o Millet İttifakı'na bakıyoruz. O H D P zaten hep onların içindeydi ama bugün böyle biraz da artık milletimizin gözü önünde görüşmelerle, evet görüşmelerle belli oldu.
Tepkiler de bugün açıklamalarda vardı.
E, ve aslında şu yüzden onun içindeydi. E, o yüzden bir yandan da neden Doğu Perinçek diyoruz. E, bakıyoruz işte o e, Ali Babacanlar, Davutoğlu'lar, e, bugün Türk milletinden anayasayı, Türk, e, Türk milletinin anayasasından Türk kelimesini çıkarmak isteyenler, ana dilde özgürlük dileyenler bugün o altılı masada ve böyle bir hükümet vaat ediyorlar Türk milletine. E, yine bakıyoruz e, Yine altılı masaya bakıyoruz. E, şunu görüyoruz, işte o H D P ile birlikte iş tutmak isteyenler, o bölücülerle, o P K K terör örgütleriyle hükümeti, Türkiye'yi yönetmek isteyenlerin arkasında sadece bunlar yok. Bakıyoruz bugün sosyal medyada bütün FETÖ artıkları, bütün işte Fethullah Gülen terör örgütüyle bağlantılı olan bütün hesaplar, e, ya hatta kişisel insanlar bunlar. Onların hepsinin arkasında görüyoruz ve diyoruz ki bugün o Türkiye'ye bölücülüğü vaat edenler bugün Türkiye'de kazanma şansları yok. Türk milletinde kazanma şansları yok.
Peki.
Hemen diğer adayı da söyleyelim. Oraya da değinelim. O da çok önemli.
Lütfen.
Şimdi diğer tarafa bakıyoruz. Bir yandan da bir tarafta bölücüleri görüyoruz. Türk milletini bölmek, parçalamak isteyenleri görüyoruz. Ama bir tarafa da baktığımız zaman bir çözümsüzlük görüyoruz. Bir sistemin olmadığını görüyoruz. Bir rant görüyoruz. İşte onun dışında torpil görüyoruz, liyakatsizlik görüyoruz. Bunların hepsini görüyoruz ve diyoruz ki Türk milleti bundan, Türk gençliği bundan bıkmış durumda artık. Biz bıktık, Türk gençliği olarak bıktık ve diyoruz ki tüm bunların karşısında Atatürk'ün programını koyan bir aday var. Tek aday var. O da Doğu Perinçek. Bugün H D P'yi kapatacağım diyen tek aday var. Yani bölücü terör örgütünü kapatacağım diyen tek aday var. O da Sayın Doğu Perinçek. Yine bakıyoruz Sayın Doğu Perinçek'e. Hemen onları görüyoruz. Bugün o Atatürk'ün, Atatürk'ün programını sadece böyle heykellere, anmalara ya da Atatürk'ü tarih tartışmalarına sıkıştırmayan bir program görüyoruz. Ya da Seyit Rıza önleri önünde Atatürk'e soykırımcı demeyen e, ve onlara karşı mücadele eden bir program görüyoruz. En önemlisi de şunu görüyoruz. E, ömrünü, e, şeyini, hayatını, mücadelesini, bütün ömrünü Türk milletine adamış ve işte Kemalist Devrim gibi bir seriyi yazan, elli beş kitap yazan, Türkiye'ye böyle bir e, değeri vaat eden bir lider görüyoruz.
Hı hı. Peki.
E, daha sonra yine detaylı açacağım ama en basitinden evet bunları görüyoruz.
Çok fazla vaktimiz yok. Cümlemizi toparlarsak peki, teşekkür ederim.
En basitinden böyle bir lider görüyoruz ve bu lider sadece Doğu Perinçek.
Peki, çok teşekkür ederim. Ebda Okutur, evet. Neden Doğu Perinçek Cumhurbaşkanı olmalı? Hemen kısaca düşünceni alayım çünkü seçim çalışmalarını da soracağım arkadaşlar size.
Hı hı. Tamam.
Zamanımız kalmıyor.
Tamamdır. Ee, gençlik Doğu Perinçek diyor, bu, bu yarışta olmalı diyor. Çünkü gençler iş istiyor. Gençler e, torpilin, e, liyakatsizliğin olduğu e, bir Türkiye istemiyor. E, gençlerin okullarından mezun olduktan sonra işte yıllarca üniversite okuyoruz, liselerimizi okuyoruz, sınavlara girip çıkıyoruz.
Hı hı.
Ama sonra nereye gidiyoruz? Yani ben mezun olduktan sonra hangi iş alanında görev alacağım, oradan e, ekmeğimi kazanacağım? Bunlar e, şu anda cevapsız kalıyor. İki, e, işte Cumhur İttifakı'nın da, Altılı Masa'nın da e, bu konuda gençlerin önüne verebilecekleri bir çözümleri yok. O yüzden Doğu Perinçek diyor gençler. Çünkü Doğu Perinçek'in önünde E, Doğu Perinçek Atatürk'ün programını bu yarışa sokacak olan tek lider. O yüzden yani bizim Atatürkçü vatansever gençliğimiz bu programın yarışta olmasını istiyor. E, o, o programı temsil eden Doğu Perinçek için de Perinçek için imza nokta com e, kampanyasına gençler olarak da büyütüyoruz. E, bu yüz bin imzayı toplama noktasında biz de kolları...
Hangi çalışmaları yapıyorsunuz? Büyük bir imza, imza seferberliği dedik ama siz bir girizgah yapmışken açalım o zaman.
Evet. Şöyle yapıyoruz. Şimdi Türkiye Gençlik Birliği'nin e, binlerce üyesi var. Bu üyelerin kendi çevrelerinden, işte ailelerinden, arkadaşlarından, öğretmenlerinden topladığı imzalar var. Yani, yani gittiğimiz her yerde, oturduğumuz her işte kafede, ev, ev buluşmasında e, biz e, o arkadaşlara çevremize diyoruz ki sen, sen de Doğu Perinçek imza ver, sen, sen de geleceğini teminat altına almak için bu programı bu yarışa sok ve imzaları bu şekilde topluyoruz. Ve Türkiye'nin dört yanında işte daha önceden iletişim kurduğumuz, yaptığımız e, mücadelelerde bize katılan e, binlerce e, üyemiz olmayan ama çevremiz olan, arkadaşımız olan, e, T G B'nin eylemlerine katılmış e, üniversiteler var, liseler var. Bunlar arama e, faaliyetiyle, arama çalışmalarıyla onları da seferber ediyoruz. Hem bu görüşmeler, arama, arama çalışmaları, hem işte sosyal medyadan bu çağrıyı büyütmek e, şu anda bizim e, bu kampanya için e, yürüttüğümüz en e, başlıca çalışmalar.
Hı hı.
E, ve Perinçek için imza nokta com sitesi burada e, çok e, değerli, kıymetli. Hatta geçenlerde e, yine çalışmalar esnasında işte görüştüğümüz, e, telefonla aradığımız bir arkadaşımız e, düşünürüm dedi, tabii dedi ya ben şu an çünkü seçeneksizim dedi yani e, ne Cumhur İttifakı için ne de Milli, Millet İttifakı için.
Tabii. Kararsızlıkta kararlılık var.
Evet e, ve sitemize girdi. E, Perinçek için imza nokta com sitesine girdi. E, o sitedeki işte o mesajlardan, e, o kararlı cümlelerden, e, işte Doğu Perinçek'in ortaya koyduğu programdan dedi ki tabii dedi yani ben bu siteyi gördüm, bir okuduktan sonra tabii dedi imza vereceğim dedi ve bizi tekrar geri aradı bunun için. Yani şimdi o arkadaşları da mesela böylelikle çalışmaya da katmış oluyoruz. Yani çünkü onların seçeneksizlikleri başka arkadaşlarında da var.
Çok önemli.
O seçeneksizlikten çıkmak e, bizi bugün e, umuda, daha çok e, seferber olup çalışmaya, kararlılığa e, sürüklüyor. Ve biz de o yüzden bu çalışmayı daha geniş çevrelerle yürütüyoruz şu anda.
Peki. Bu geniş çevreler ne diyorlar, ne konuşuyorsunuz bu süreçte? Çok kısaca alayım çünkü süremizi tamamlayacağız.
Tamam, olur. Ee, öncelikle şunu söylüyorlar. Ee, birincisi çok olumlu tepkiler geliyor. Çünkü Türkiye Gençlik Birliği'ni takip eden insanların birçoğu e, Sayın Genel Başkanı Doğu Perinçek'i tanıyor.
Her ilde var değil mi çalışma T G B'nin?
Evet evet bütün her ilde arama çalışmaları, rehber çalışmaları, öncelikle bütün üyelerimize şu görevi verdik. Herkes telefon rehberindeki bütün isimlere mesaj atıyor.
Size nasıl ulaşacak? T G B üyesi değil ama sizinle birlikte yol almak istiyor. Kararsızlıkların bir kararlılığı var. Biraz önce Ebda da değindi.
Evet.
Ne yapması gerekiyor?
E, Perinçek için imza nokta com'a girmesi e, bize bizzat oradaki bütün genç iletişimleri geliyor. Biz onlarla görüşüyoruz, konuşuyoruz. Türkiye Gençlik Birliği'nin bütün sosyal medya hesaplarında iletişim numaralarımız var. Oralardan bizlere ulaşabilirler, görüşebilirler. E, biz onların hepsine yönlendirebiliyoruz. E, görüşmelerden en önemli çıkan sonuç da şu. Birincisi gençlik çok olumlu. O siteyi gördükten sonra, tıkladıktan sonra hayran kalıyorlar. Bize sürekli mesaj atıyorlar. Bunu dillendiren tek lider. Bugün gençliğe iş, iş vadeden tek lider. Yani o işte para vadeden, internet vadeden sistemden ziyade gençliğe iş, iş vadeden tek lider. Ve öncelikle de şunu diyorlar, böyle bir liderin, böyle bir programın yarışabilmesi için ben de kendi çevremi seferber ediyorum. Varsa benim yapabileceğim bir şey mutlaka bana söyleyin, ben de onları yapayım diyor ve bütün arkadaşlarımıza şunu dedi: kimse tek başına seçim kuruluna gitmiyor. En kötü herkes ailesini, annesini, babasını beraberinde götürüyor.
Bir kişiyi yanında alacak.
Kardeşini, sevgilisini, sınıf arkadaşını, hiç önemli değil, hepsini beraberinde götürüyor. Önümüzdeki en önemli görevlerden bir tanesi bu Perinçek için imza nokta com sitesini bütün çevremize yaymak. yirmi ikisinde başlayan resmi imza sürecine de bütün genç arkadaşlarımızı davet ediyoruz.
Çarşamba günü sabah sekizde başlıyor.
Evet.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Son cümlelerinizi alayım Ebda sizden. Bizim atladığımız ama belirtmek istediğiniz bir şey varsa hemen alalım.
Ee, şöyle, e, burada üretim kelimesini biz çok duyuyoruz. Diğer adaylarda da duymaya başladık. E, ama bunu bir program olarak önüne koyan e, lider şu anda gençlerin gözdesi durumda. Doğu Perinçek gözdesi durumda. Çünkü üretim devrimi programı kavramını şu an Türkiye'nin önüne getirmiş, e, ayakları yere basan bir şekilde. Yani bu gençlere iş vereceğiz ama nasıl iş vereceğiz yani? Bunun koşullarını e, yaratmış olan bir lider. O yüzden bu kadar da gençlerden destek alıyor. Şimdi diğer liderler Avrupa'dan e, para dilenmeye gidiyor, görüşmeler yapmaya gidiyor o altın masanın liderleri. E, ama yani Doğu Perinçek e, bugün çözümün e, yani kendi ayakları üstünde durmak isteyen gençlerin önce e, ülkesinin de kendi ayakları üstünde durması lazım diyor. Bunun tespitini e, ve çözüm önerilerini e, bu şekilde sunuyor bize. Bugün bakıyoruz mesela Avrupa'da işte Portekiz'de e, işçiler ayaklanmış durumda. E, orada işte bir doğalgaz krizi var. E, aynen bankalar çöküyor. Yani şimdi durum böyleyken bir o taraftan para bulmaya çalışan, böyle günü e, kurtarmak için, e, insanlara işte para dağıtmak için e, yarışa giren adaylar var. E bir de diğer tarafta e, Türkiye'de komşularıyla hem işbirliğini sağlayacak, hem kendi güvenliğini sağlayacak, işte savunma sanayindeki bu gelişmeleri devam ettirecek, bu, bu üretimleri devam ettirecek, enerjisini e, buralardan sağlayacak e, bir program var. E, o yüzden bu üretmeyi, iş bulmayı da e, ne şekilde e, yapacağımızı en çok gençler sorguluyor.
Peki.
E, biz de bu noktada Doğu Perinçek'in e, işte bu yarışta olması gerektiğini söylüyoruz. Ve gençler şu anda e, savaş düzeni almış durumda, yani öyle söyleyeyim.
Peki.
E, biz de e, Tamam, <laughs> son cümle.
Son cümle.
Ya, evet.
Süremizi açtık şu anda, yönetmenim uyarıyor.
E, ya ama o kadar heyecanlıyız ki yani bu çalışmalar şevke getiriyor insanı.
Tamam, çok haklısınız.
E, biz de Doğu Perinçek'i e, bu yarışa sokacağız. E, yüz bin imzayı toplayacağız. Üstümüze düşenleri de yapmaya hazırız bu noktada.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Süremiz o kadar hızlı geçiyor ki bu arada biliyorum çok konuşacak bir
Evet.
Evet.
şey var ama e, benim sürem de buraya <laughs> kadar. Artık zaman kalmadı. Çok teşekkür ediyoruz yönetmenimizden de bir iki dakika açtık bu arada. Sevgili Esra, çok sağ ol.